Vay gençler, ne haber?
Abi nerede bizim Big Yellow?
Burada yıkadım, temizledim. Hava yağmurlu malum. Hani dik çıkmadım. Gerek yok. Zaten üşümesin.
Üşümesin ha.
Alet burada Tugay'cığım.
Aç tabii görelim şu güzelliği ya.
Gör tabii efsanemizi ya Tugay'cığım, ne demek ya? Sizlerin bu biliyorsunuz. Sizin sayenizde efsane oldu. Evet. Gördüğün gibi
Yavrum benim be.
kapalı garajlarda saklıyoruz.
Şu güzelliğe bak. Işıklar kendi kendiliğine açılacak.
Tabii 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 tabii.
Aa, tamam bak söyle. Duygu.
Şu an işte gördün. Leke bulamazsın Tugay'cığım. Çok uğraştım. Çok emek verdim.
Yağmurlu havalarda çıkmıyorsun abi.
Yok, yağmurlu havalarda garajımızda duruyor araba Tugay'cığım.
Çamurlanıyor.
Tabii maşfiyerlerin ve davlumbaz içlerine kadar süngerli sabunla yaptım Tugay'cığım.
Belli oluyor zaten.
Lastiklerime Sonax'tan aldığım çok kaliteli lastik parlatıcılarla yaptım. İçini temizledim Tugay'cığım. Kuruladım. Gördüğün gibi. Sabaha hazırız inşallah. Yağmur da yağmaz dilerim.
Ve
Ve efsane yazımız tabii ki. Ve hiçbir ressam gülüşündeki kahpeliği.
hiçbir ressam çizemez sahte dostların gülüşündeki kahpeliği.
Son noktayı ben koyuyorum Tugay'cığım. Herkese hayırlı akşamlar. Nikelaj Hayri Dayı'dan selamlar, saygılar.